Merhabalar, üzülerek tekrar yaşadığım bir problemi paylaşmak istiyorum. Benim aracımda 3 defa bozulma sonrasında 3. güncellenmiş diyerek taktıkları parça da tekrardan bozuldu. Ve ben sıfır olarak satın aldığım araçta bunu 4. defa yaşıyorum. Çatır çutur elektrik sesleri de geliyor. Aradan camları kapatırken sorun yaşıyorum. Camlar kapanmıyor bazen. Kendi kapısından kapatmaya çalışıyorum takıldığında. Bunu videoya aldım. Çünkü artık inanılır gibi değil. Ve bu durumu hemen markaya ilettim. İyi niyetle ilettim. Dedim ki bakın böyle bir durum var. Videoyu da aldım. Videosunu paylaşmıyorum. Lütfen bana bir geri dönüş olsun. Bu videoyu size de yollayabilirim dedim. Mesaj attım. Bugün tekrardan aradım. İşte geçen hafta Cuma günü aradım. Fakat bir geri dönüş yok arkadaşlar. Yani bu kadar iyi niyetle adım atıyorum. Diyorum ki bakın yani eğer buna bir yatırım yapıldıysa güncellenmiş parça diye takılıyor bu. Yani yine sorun yaptı. Yani ben bunu iyi niyetle size bildiriyorum diyorum. Ne yapacağım şimdi? Lütfen benim bu mağduriyetimi bitirin artık. Seyir halinde direksiyon kilitlenmiş, kaza atlatmışım. 4 adet poryayı değişmişsiniz araçta. Yani ilk önce 2 tane değişmiş, arka sağ sol bozulmuş, yine değişilmiş. Yani bu sıfır araba. Yani Allah korusun şu an belki de hayatta olmayabilirdim. Bir kaza geçirdiğim kazada yaralanmış olabilirdim. Yani bunlar ciddi sorunlar. Bu cam düğmesi problemi de insanın psikolojisini mahveden bir problem. Çünkü her gittiğimde takır takır çözülmemişti bunlar. Bayağı kapı mantolarını açmışlar. Hep servis belgelerinde her şey yazıyor. Artık anlatmayacağım uzun uzun. Yani ben iyi niyetle bir müşteri olarak parasını verdiğim bir şeyden yaşadığım memnuniyetsizliği şikayetlerime şikayet vara ve benzer platformları yazdım herkes gibi. Biliyorsunuz mesela bir markaya şikayet vara bir sürü insan şikayet yazıyor. Markada cevap yazıyor. Diyor ki işte değerli müşterimiz bir temsilcimiz tarafınızda görüşecektir deyip oraya üye olan markalar. Benim bu şikayetçi olduğum durumda da aynı şekilde şikayet yazdığımda böyle yaklaşılırken mesajlaşma ile süren yüz yüze görüşmeyi bir türlü sağlamadıkları, avukatımla gelin yüz yüze görüşelim sonuçlayalım artık nedir yani bu durum dediğim hale aylardır yazışıyoruz biliyorsunuz. En sonunda işte hakkınızda yasal işlem başlatacağız, tekliflerimizi kabul etmezseniz vesaire dediler. Ama imzalatmak istedikleri protokolün içeriğini tam bana yollamadılar. Protokolün içindeki şartlarda yer alacağı gibi deyip işte videoların kaldırılması, şikayetlerin kaldırılması, benim en temel hakkım bu şikayet özgürlüğü. Zaten ben onları kaldırırdım yani mağduriyetim çözülse. Ya ama yine mağduriyetim çözülmemiş ki yine video çekip paylaşıyorum. Arkadaşlar ben artık 23 defa servise kayıtlı girmişim. Kayıtsız girişlerimle artık sayısını bilmiyorum. O kadar çok ki ya ben yine bunu gidip tespit ettirmeye çalışıp sonra parçanın gelmesini kaç defa alacak bu iş? Bu işten ben çok sıkıldım artık. Lütfen bu mağduriyeti artık çözün. Yani ben bir müşteri olarak böyle bir süreç yaşamayı hak etmedim.
Hiç kimse de hak etmez. Ben bunun için bu aracı almadım. Sıfır bir araba aldım ki ben bu kadar sorun yaşamayayım. Yani bir de ben problemliymişim gibi aracınız problemli. Bu kendi servis kayıtlarınızda her şey belli. Ben problemliymişim gibi bir de davranılıp saygı gösterilmiyor bana. Yani genel merkezlerine gittiğimde kapıda bankın orada konuşuluyor. Hep kamera kayıtları var, açıp baksınlar. İşte ne bileyim yetkili servise gidiyorum. Aracın poryalar tarafından yine ses geliyor, korkuyorum kaza yapmayayım deyip böyle korkup gidiyorum. Hala o sorun tespit edilmedi mesela arkadaşlar. Yani kaç kez yazdım ya, dedim hiç merak edilmiyor mu bu sorun nedir? Kaç kez söyledim yani. Yok yani şimdi bir de bu cam düğmesi güncellendi dedikleri parça tekrar bozuldu ve kendilerine bunun videosunu iletebilirim WeTransfer'li falan dedim. Yine kimse ilgilenmedi arkadaşlar. Ve ben mecburen bu süreci bu şekilde artık, yani çünkü bu çektiğim videoları dikkate alıyorlar. Bunları izliyorlar sanıyorum. Halbuki yüz yüze görüşüp her şeyi çözmek varken, değil mi? Bir müşteri olarak ben bunu istiyorum. Şimdi ben size sorunu bir göstereyim. Açayım hemen çektiğim videoyu. Tarih, saat hepsini koydum. Bakınız arka camım sonuna kadar açık. Takılı tuttuğum halde kalkmıyor. Görüyorsunuz. Kalkmıyor cam. Şimdi kalktı. Diğerine bakalım. O da sonuna kadar açık. O kalktı şu an. Bir daha açacağım, kapatacağım. Bakınız. Şu an çalıştı. Şimdi tekrardan diğer tarafı açtım sonuna kadar. Deniyorum. Bakın yine takıldı. Kalktı şimdi. Sağ arka tarafta bir çalışıyor bir çalışmıyor. Sol arka tarafta bir çalışıyor bir çalışmıyor şu anda. Benim aracıma güncellenen parça takılmıştı. Bu cam düğmeleri toplamda 3 defa değiştirilmişti. Evet, buradan zaten bahsettiğim şeylerdi. Bu videoyu çektim. Taraflarına iletebileceğimi söyledim. Sorunu artık lütfen çözün dedim ama yani gördüğünüz gibi dördüncü defa ben bunu yaşıyorum. Burada bir marka karalama yok. Gördüğünüz gibi ne logosunu artık çekiyorum. Çünkü yani burada bir amaç belli. Amaç buradaki sorunun çözülmesini, bu şikayeti dile getirmek bir müşteri olarak benim yaptığım. Ama bunu dahi farklı bir şekilde yorumlayıp yine benim sorunumu çözmüyorlar.
Yani arkadaşlar, benim diyebileceğim artık bu aşamadan sonra bir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi dördüncü defa olmuş videoyu çekiyorum. Ve bir çalışıyor bir çalışmıyor, bir çalışıyor bir çalışmıyor. Yani öncesinde de hep böyleydi. Bu sebeple zaten o tespitleri yaparken böyle kapıları mapıları hep böyle sökmüşlerdi. Yani kapıyı söktüler dediğim, içeriden mantoyu açıp bir bakmışlardı sağına soluna. Yani o kadar çok işlem uygulanmıştı ki camlara sıkılan yağlar vesaire. Benim bu yaşadığım süreci belgeleri, servis belgelerinde kayıtlı olan bu süreci anlatmamda herhangi bir marka karalama ya da başka bir şey yok. Beni lütfen bu şekilde korkutmaya çalışmasınlar. Çünkü yani olay şikayetten ibaret. Gerçek şeyleri söylüyorum. Buyurun, yine kanıtı burada. Yani bir müşteri olarak ben bunu yaşamak istemiyorum. 6502 sayılı kanun ve garanti yönetmeliğinde diyor ki bir sorun 6 ay içinde olduğu zaman ürünün ayıplı olduğu söylenir. Ben de 4 oldu arkadaşlar ya, 4. 4 oldu yani 6 aydan sonra tekrar tekrar oldu. 6 ay içinde zaten poryam dağılmıştı. Onu da çok geç tespit etmişlerdi. Poryalı sorunlu halde aracı kullanmıştım. Yani gerçekten de yani bir özür bekliyorum bir yandan da. Ben mesajlarımda hep ısrarla dedim ki bir özür bekliyorum. Müşteriniz olarak bir özür bekliyorum böyle bir süreç yaşatıldığı için. Servisten öyle acil bir durumda beni çıkaran müdürünüz, mecburen görüntüye çektim. Bir özür bekliyorum bu tavır için diyorum. Yani burada bir cep telefonu falan değil çünkü araç yani bu insan hayatı taşıyor. Bir şey olabilir yolda. Yani bir baksanız abi arabaya. Yani ben durumumu ispatlamak için bu videoyu çekiyorum. Bu videoda aynen durumumu ispatlamak için çektiğim bir video. İşte ne bileyim genel merkezlerine görüşmeye gittiğim zaman beni kapıya çağırıp konuş. Ya keşke orada da video çekseymişim de onu da böyle görsel olarak gösterebilseymişim karşılaştığım şeyi. Yani bunlar benim yaşadığım sorunlar ve gerçekten de böyle bir araç aldım. Ben böyle bir süreç yaşamayı hak etmedim ve ben hak hukuktan yana bir insan olarak gerçekten burada beni en çok rahatsız eden şey bunca şey yaşatılan bir insana ya bir özür dilemek bu kadar zor olmamalı. Yani bir özür dilense, bir yaşanılan süreçten dolayı beyefendi sizden özür dileriz. Yani bu kadarı da işte direksiyon kilitlenmesi seyir halinde 4 adet porya değişmesi, önce ikisinin değişmesi, sonra değişenlerin yine bozulması, el freninin ayarınız yokmuş. Size söz verdik biz. Aracınızda sadece inceleme yapılacak diye söz verdik ama geldiniz el frenine ayar yaptık, onu da yazdık oraya. Özür dileriz sizden. Karşılıklı güven ilişkimizi bozduğumuz için özür dileriz demelerini bekliyordum.